Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Herkese bol kazançlı günler. Ee, son zamanlarda e, döviz kurundaki çok hareketlilikten dolayı insanlar bunu nasıl kazanca çevirebiliriz, bunu nasıl işlem açabiliriz gibi soruları merak ediyor. Bugün size bunu yanıtlayacağım. Döviz kurlarında nasıl kaldıraçlı işlem açabiliriz, döviz kurlarında nasıl long short yapabiliriz, hisse senetlerinde nasıl long short yapabiliriz. Ee, en güzeli bunların hepsini tek bir yerden nasıl yapabiliriz, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Benim kullandığım bir uygulama var. E, işlemimi de açtım size, zaten göstereceğim bunu halihazırda. E, buradan neyi nasıl yapabileceğimizi, uygulamayı nasıl kullanabileceğimizi ondan bahsedeceğim. Onun haricinde zaten uygulamaya kayıt olup e, burada işlem açanlar içinde on dolarlık bir ödül var arkadaşlar. Ondan da bahsedeceğim size. E, uygulamamızın adı Quantfury arkadaşlar. Zaten e, bayağı bilindik bir uygulama. Bayağı bilindik bir şey. Şimdi bunda e, nasıl yapacağız? Öncelikle arkadaşlar aşağıdaki e, açıklamalar kısmında bir link olacak. Oradan kayıt olacaksınız. on iki tıkladığınızda sizi kayıt sayfasına iletecektir. Orada telefon numaranız, e-mailiniz, ülkeniz, kimlik bilgilerinizi yaptığınız zaman iki dakika, üç dakika içerisinde K Y C doğrulama işleminiz tamamlanmış oluyor. E, bunu yaptıktan sonra e, mobil uygulamasını indirebilirsiniz. iOS, Android hepsinde var. İndirdikten sonra giriş yapıyorsunuz. Giriş yaparken dediğim gibi eğer referans linkiyle sizden link şey isterse, kod isterse kod da var. Bu kodu niye söylüyorum? Yazmazsanız hani ödül alamazsınız. Ödülün şöyle bir olayı var. Hani nasıl söyleyeyim size? doksan gün ödülü çekemiyorsunuz. Lakin ama işlem yaparken ödülünüz kullanılıyor arkadaşlar. Ödülünüz sayılıyor. Biz burada kaldıraç işlem açacağız mesela elli dolarla. Ama o ödülle beraber altmış dolarımız olacak ve likidasyonumuz, kaldıraçımız buna göre ayarlanacak. Bu çok güzel bir şey. O yüzden kesinlikle linkten kayıt olmanız gerekiyor. Şimdi e, neyi nasıl yapacağız arkadaşlar? Uygulama çok basit. Sade ara bir arayüzü var. Buradan gördüğünüz gibi menülere geldiğinizde e, cüzdanınız, trading account, trading account, yani burada işlem yaptığınız hesap bakiyeniz, aynı şey borsalarda hani bir trading hesabı bir de spot wallet, spot cüzdan olur ya, bu da işte spot cüzdan ve trading cüzdanı var. Vadeli işlem, normal işlem yapacağınız trading hesabınıza şey yapabilirsiniz. Ee, account kısmında buradan şeylerinizi yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten kimlik doğrulamanız yoksa size burada uyarıyla doğrulatın falan der ya da bir şey yaparken.
Account kısmında öncelikle buraya para yatırmanız gerekiyor. Burada kaldıraçlı işlem açmanın minimum şeyi elli U S D T'dir. Buraya elli bir dolar gibi bir bakiye yatırırsanız işiniz çok daha rahat olacaktır. Peki bunu nasıl yapacağız ucuz yoldan diyeceksiniz. Tether arkadaşlar, Solana adresini buradan alıyorsunuz. Deposit diyorsunuz. Burada size bir adres verecek. Bu adresi şu yandaki kutucuğa tıklayarak kopyalayıp borsanızdan buraya elli bir dolar gönderiyorsunuz. Solana ağında bakın gördüğünüz gibi Solana E R C yirmiyi kullanırsanız daha çok fee ödersiniz. Onun dışında başka şeyler de gönderebilirsiniz. Zaten dönüşümünü buradan yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar Trading Account kısmına bunu transfer edeceksiniz arkadaşlar. Trading Account kısmına da transfer ettikten sonra artık kullanıma hazır hale gelecek bizim, e, borsadaki şeylerimiz. Burada Trading Power diye bir olay var arkadaşlar. Trading Power olayı nedir? Trading Power, e, burada en fazla yirmi kaldıraça kadar bize destek veriyor. Trading Power olayı da bu. Ben şimdi buraya elli dolar attığım için arkadaşlar benim Trading Max Power'ım bin dolar oluyor. Yani bin dolarlık işlem açabiliyorum. Eğer iki bin dolar yapmak istersem de hani yirmi x kaldıraç olması için yüz dolar yatırarak hani yirmi x kaldıraç kullanabilirim. İlla yirmi x kullanmak zorunda değilim. İlla kaldıraçlı yapmak zorunda değilim. Hani kaldıraçsız şekilde de açığa satış yapabilirsiniz. Yani dövizin, emtianın, forex'in, hisse senedin düşüşüne oynayabilirsiniz veya yükselişine oynayabilirsiniz. E, ödülünüzü nasıl alacaksınız? Ödül almanız için minimum elli dolar yatırmanız gerekiyor. Dediğim gibi yatırdıktan sonra burada reward kısmına geldikten sonra, e, burada zaten bir buton olacak. Oradan confirm dediğiniz zaman ödülünüz trading account kısmına yansıyor arkadaşlar. Trading Power'da anlattım. Dediğim gibi kaldıraçın olayı bu. Hani ne kadar kaldıraç, yani kaç dolarlık işlem yapabiliriz? Bunun gücünü gösteriyor bize. E, bunu yaptıktan sonra şimdi işlem açmaya gelelim. İşlem açmaya geldiğimiz zaman, e, burada ana sayfa portföyümüze işlem açmak istediğimiz şeyi eklememiz gerekiyor. İstediğimiz kripto para, işte ne bileyim döviz kuru, emtia. E, ben euro üzerinden basitçe bir göstermek istiyorum. E, Euro T R'ye yazayım. Euro T R'yi bulamıyoruz. Euro T R'ye yok mu? Yok galiba. U S D T T R'ye var zaten. Onu ben yapmıştım. Farklı bir şeyden göstereyim dedim. Ee, onu gösteremedim. Neyse U S D T'den göstereyim. Veya farklı şeylerde de açabiliyorsunuz dediğim gibi. Ee, U S D T U S D yazalım. Bakın gördüğünüz gibi birçok, e, dolar T L'ye, işte onun haricinde buradaki diğer para birimleriyle Japon yeni, ne bileyim e, Peso, Lari hepsine kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, şimdi işlemimizi nasıl açacağız? Buraya işte whitelist'imizi ekledikten sonra mesela bir şey ekleyelim. Ne ekleyelim? Nvidia'nın hisse senedini ekleyelim. Nvidia'nın hisse senedini ekledik ama gördüğünüz gibi gri oluyor. Neden gri oluyor? Çünkü Nvidia borsası yirmi dört, hani bu hisse senedini yirmi dört saat alıp satamıyoruz. Bunun belli saatleri var. Hani gün içerisinde yapılması gerekiyor. Hani yedi yirmi dört açık bir piyasa değil. Hisse senetleri nasıl e, belli bir süreden sonra gece yarısı veya işlem yapamıyorsunuz. Bu da o şekilde Nvidia'da da böyle bir durum var. O yüzden bunu seçemiyoruz. Onun yerine e, mesela Bitcoin'i seçebiliriz. Bitcoin yirmi dört saatlik bir şey oldu. Gördüğünüz gibi market yedi yirmi dört açıklıyor arkadaşlar. Ama Nvidia'ya baktığımızda açılmasına on üç saat var diyor mesela. Nasdaq on üç saat sonra açılıyormuş. Bu işlemleri böyle yapabiliyorsunuz. Buradan Bitcoin'i seçelim mesela. Şimdi geldik, işlemimizi açacağız. E benim öncelikle arkadaşlar beş yüz yirmi dolar boyutunda bir işlemim var. Ama benim beş yüz yirmi dolarım yoktu. Dediğim gibi elli dolar atmıştım. yirmi x kaldıraçla bin dolarlık gücüm vardı. Ben bunun beş yüz yirmisini burada başka bir işlemde kullanmışım. Yaklaşık hani on x gibi bir işlem açmışım. Türk lirası e, döviz e, dolara açmıştım. Dolar bildiğiniz gibi yükseliyor bu aralar. Dolar açmıştım. Gördüğünüz gibi e, dolarda da yüzde bir nokta yedi yani yüz elli üç T L kar etmişim arkadaşlar. altı dolar kar etmişim. Buradan işte seçiyoruz. Tekrar Bitcoin'i seçelim. Bitcoin'i seçtikten sonra burada short yani açığa satış, bu yükseliş. E, döviz kurlarında işlem açarken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Hani mesela e, döviz yükseliyor, Türk lirası değer kaybediyor, değer kaybediyor diyoruz ya. Burada açarken hani fiyatın yükselişini baz almamız gerekiyor. Yani gidip de sen Türk lirası değer kaybediyor diye shortlayayım dersen olmaz. Çünkü e, neden olmaz? Dolar yükseliyor çünkü. E, şey dolar T L karşısında yükseliyor arkadaşlar. Bu yüzden bakın burada yirmi üç yetmişe geldi ya, burada longlamamız gerekiyor. Yani shortlamayacağız. Dolara göre hareket ediyoruz. Dolar e, yükseldiği için long yapmamız gerekiyor. Hani yirmi birden yirmi ikiye gideceğini düşünüyorsanız long yapacaksınız. yirmi üçten yirmiye düşeceğine inanıyorsanız short yapacaksınız. Aynı anda e, karşılıklı işlem açamıyorsunuz. Yani short, e, short ya da short açtıysanız tekrar ayrı bir işlem olarak long açamıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Peki buradan şimdi kaldıraçı olayını nasıl ayarlayacağız? Şimdi iste, dediğim gibi ister hani burada mesela bu çubuğu ayarlarken arkadaşlar siz kırk dolarlık elli dolarlık atmışsanız mesela burayı elliye ayarlarsanız kaldıraçsız yükselişe oynamış olursunuz. Eğer bunu yukarıya doğru getirirseniz, en sona dayarsanız, biz de En sona e, getirirseniz çubuğu ne olur? Sizin gücünüz bin olduğu için yirmi x işlem açmış olursunuz. Buradan istediğiniz boyutta basıp bu dediğiniz anda işleminiz açılacaktır arkadaşlar. İşlemi kapamak için de ise e, buradan tersine bastığınız zaman, buradan sell dediğiniz zaman pozisyonunuzun ne kadarını kapatmak istiyorsunuz diyor mesela. Close dediğimde benim pozisyonum buradan kapanacak. Dediğim gibi tek taraflı açabildiğimiz için. Olay bu kadar basit. Uygulamayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Döviz kurlarında kaldıraçlı long short bu şekilde açabilirsiniz. Dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şeyler, kaldıraç o, o oranını iyi ayarlamanız gerekiyor. Yüksek kaldıraç yüksek risk getirir. Burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi olmamakla beraber, ki zaten yatırım tavsiyesi vermenin yükselir veya düşer demedik. Her şey o her an olabilir. Siz ne düşünüyorsanız ona göre hareket edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız olursa yorumlara, eğer yorumlar da kesmezse siz arkadaşlar. Ben orada Telegram e, adresimi paylaşıyorum. Telegram'dan yazabilirsiniz. Ödül kısmını da tekrardan değineyim. Ödülümüz hani bizim elimize yansıyor. Bu ödülü doksan gün eğer içeride bakiyemiz durursa ödülü on doları çekebiliyoruz. Eğer e, içeride tutmasak da biz onu zaten likidasyon olarak kullanabileceğiz içeride. İşimize yarıyor yani. E, bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Karımız da düşüyor zaten, <laughs> gördüğünüz gibi sekiz dolar falandı ben videoyu çekmeye başladığımda altı dolara kadar düştüm. Herkese bol kazançlı günler.